Merhaba, ben Nezihe Sönmez, Yiyecek-İçecek Hizmetleri Öğretmeni ve Alan Şefiyim. Cevher Özden Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nde görev yapmaktayız. Yiyecek-İçecek Hizmetleri Atölyemiz iki tanedir. İki grup şeklinde çalışmaktayız. Öğrencilerimizi kalabalık olduğunda iki gruba ayırarak daha iyi eğitim görmeleri için çalışmaktayız. Bizim okulumuz deniz kenarında, atölyelerimiz ise güneye bakan güneşlik bir kısımdadır. Bu yüzden öğrencilerimi ve kendimi şanslı hissediyorum. Alanımızın derslerine gelecek olursa 9. sınıftan itibaren alan derslerine başlamaktayız. 9, 10, 11, 12 gibi devam etmekte. 12. sınıfta işletmelerde beceri eğitimi denilen bir staj eğitimimiz var. Çeşitli işletmelerde öğrencilerimizin alanlarında eğitim görmelerini istiyoruz ve bunlar yıldızlı ders olarak geçmekte. Öğrencilerimizin başarısının tespit edilmesi için bu derslerden geçmeleri gerekmektedir. Ayrıca beslenme ve hijyen ilkeleri, temel yiyecek üretimi, aşçılık ve servis atölyesi gibi birçok alan derslerimiz mevcut. Bunun haricinde seçmeli derslerimiz de var. Bunlar pastacılık, coğrafi işaretli yiyecekler gibi alan derslerimiz de mevcut. Biz burada öğrencilerimizin kendi yeteneklerini, hayata bakış açılarını, sektörde nasıl çalışmaları gerektiğini öğretmek istiyoruz.